Dürüm artı kız, dürüm kız. Dürüm artı kız, dürüm kız. Okul git, ayna, gömlek, kız.
Kardeşim. Nasılsınız? Kardeş nerede onlar? Ananızı öldürdüm ki.
Ha bak geliyor. Bak bakayım kim o.
Bak bakayım.
Kardeş.
Kim bu?
Oo,
Kardeş gel bakayım buraya.
Geleyim.
Aslanım Ballas mısın sen?
Yo.
Aşağı ananı sikerim.
Selamun aleyküm.
Burada vuramıyoruz, aşağı götüreceğim. Bin bin keş bin, onlar da binecek.
La keltoş.
Ne diyorsun lan sen?
Entersal mı geldin lan orospunun çocuğu?
Lan sen Michael Jackson mısın lan, o şapka ne?
Ben Cabbar Fadıl.
Kardeşim yiyorsa aşağı gelin.
Sikerim Fadıl'ını lan.
Oğlum seni bu şehirde yaşatmam ha.
Yaşatma baba.
Kardeş enterkasıyla gelmişsin ya, yasak bunlar, haberin olsun. Ben admin
Kardeşim yiyorsa aşağı gelin. Keş
Allah balla orospu oğlu. Taksiden in lan.
Keş hadi ya.
Keş bin dayı bin.
Kardeşim keş kim? Aslanım in araçtan ananı götünü sikerim he.
Bin dayı bin. Jet Fadıl bin. Sen mi süreceğim buyur dayı.
Adam çalacak oğlum. Hay çaldın orospunun çocuğu, çok biliyorsun ya. Ananı yardım ki şimdi.
<laughs> Enayi ya.
Enayi misin kardeşim? Enayi misin?
Dayı dur beni al dayı. Dur lan dur.
Atla atla atla. Prime işte atla la.
Kapayın lan çenenizi.
La velet sus, velet sus, velet
Oğlum mal mı lan bu? İnsene yiyorsa.
Velet sus.
Bak ne oluyor?
Düşman görüldü.
Git sınavlara çalış orospunun çocuğu.
<laughs> Lan lise okumamış yavşaklar.
Yarın sınavım var hadi.
Lise okuyun lan gidip.
Okuyor zaten oğlum. Gel hadi kanka gel. Benzinliğe.
Neredeydi benzinli?
Gel takip et.
Patlat patlat da seni hemen banlat.
Kanka sağda. Solda solda. <laughs> Harbi patladı ya. <laughs> Hadi sikeyim.
Malım.
Aman
Baba sen.
Ezilmiyorum.
Kanka gelsene seninle konuşalım.
Sıkıntı olmasın.
Gel kanka gel.
Gel.
Gel sen bir gel.
Gel bir konuşalım aslan.
Ay, gel bakayım benimle.
Abi.
Oğlum video atamıyorsun ya, atamıyorsun.
Abi siz bir özel odaya geçin abi.
Siktir amına koyarım ha.
Aslan parçası. Gel bakalım odama. Konuşalım.
Niye odana geliyorum? Hayırdır lan? Sen gel lan benim odama.
Sosyal gel.
Sen benim odama gel lan. Sen benim odama gel.
Kanka burası sosyal amına koyayım ya.
Sen benim odam. Benim odam burası kardeş. Benim odam burası. Dur burada.
Eyvallah.
Nasıl burası?
Burası ben. Oğlum
Uzaklaşsınız ama amına koyduk.
Ay.
Dayına dayarım ha.
Benim odam bura lan.
Benim bir şey diyeyim mi?
Kanka videom atılmıyor ya.
Tamam tamam. Sosyal alanlara çıkma dayı.
Kanka sosyal RP diyeyim anlayın kanka, sıkıntı yok burada.
Beyler bak kişi sosyalleşiyor, susun am.
İsmin saçıma benziyor amına koyayım.
Alo. Beyler ya ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Eyvallah.
Abi.
Sosyalim de ben.
Ben de abi eyvallah.
Ben de sosyalim beyler.
SC'den şu sesi kızayım ya.
Abi eyvallah.
Şey sosyal. Kısamıyormuşum oğlum son ses.
Ah, tamamdır abi şöyle.
Baba dursana, gözünü seveyim, dursana gözünü seveyim, gözünü seveyim. Kardeş kardeş kardeş. Arkadaş arkadaş.
Oğlum videom atılmıyor ki ama.
Arkadaş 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 arkadaş. Orospu çocukları.
Çal bakayım ne oldu?
Var yani.
Ya of çar şunu.
Ya keş ben sana bir şey diyeyim mi?
Araba var.
Ananı sikeyim o ananı babanı.
Kardeşim aracı adam açar.
Allah.
Harbi mi diyorsun?
Pardon ya beyler.
Keş kanka ben sana söyleyeyim, bir yere gidelim kayıt olalım. Aha bak aç, iyi kavga amına koyayım.
Yarra.
Sesim geldi mi?
Beyler pardon. Beyler selamünaleyküm.
Kardeşim nasıl
Selam bro.
Hartçı mısınız siz? Vurma la vurma.
Oha.
Orospu çocuğu vurma. Abi. Bekle la.
Ya abi. Kanka ne oluyor?
Amına
Dur kanka dur kanka dur.
Yaşamazsın bak.
Şey abi siz Jilet Fadıl falan mısınız? Ben baronuyum da buranın.
Sen misin Baran?
Aynen.
Biz Jet Fadıl falan değiliz.
Ya ben Cabbar Fadıl. Kardeşim ben Cabbar Fadıl. Sıkıntı var mı?
Baron sen şu adamlara bir çeki düzen versene.
Şunun anasını sikeceğim ha.
Hangi adamı kardeşim?
Abi.
Orospu oğlu ne yapıyorsun sen?
Kardeşim yavaş yavaş yavaş.
Ya
Oha kanka ya. Oğlum bunlar rol yapmıyor ki kanka.
Bizi buraya sokmasınlar, çok sıkıntı lan.
Oo beyler oo.
Kanka aracı verir misin Ha, aracı bir dakika verelim.
Ya başlayacağım ya.
Oğlum ne galerisi oğlum sen? Amına koyayım çocuğu.
Yere bak ya.
Troll sunucu troll troll.
Arabaya binin. Keş dayı binsen arabaya.
Beyler anlarsın ya.
Ananı sikeyim.
Ya beyler gelin benim bence geri amına koyayım.
Fadıl abi. Fadıl abi bir malikane düşman mesela şey RP'miz yok.
Beyler, en ufak Beyler en ufak aklı olan varsa binsin bu arabaya.
Abi yakışıyor mu ya?
En ufak aklı olan varsa binsin bu arabaya.
Reis bagaja geçebilirim ben.
Beyler
Beyler gelin şey Adana'daki şeyi yapalım mı?
Lütfen.
Bu kardeş niye konuşuyor? Bilen var mı?
Yok reis.
Sen sus olan değil mi?
Tam halini bilen.
Sen sus.
He, sen sus sonra.
Ama ben bilmiyorum.
O kardeş bir daha konuşamaz.
Ben biliyorum baba.
Tamam gel.
Geleyim.
Biri benden olacak abi.
Reis YouTube'a mı video? Reis YouTube'a mı video reis?
Üçünüz de benden olun, gel, gel. Evet kardeşim siz yan yana. Korumasın. Koruma.
Abi.
Sen şey Soner'sin ha şey yapıyoruz Adana'da.
Abi biz arkadaşlarla konuştuk.
Eyvallah abi.
Şöyle ranzalar varsa kendi aramızda yapsak, ranzada yapsak sıkıntı olur mu?
Aynen öyle abi.
Hop.
Adam şey orospu desene amına koyayım.
Dayı
Şimdi çek reis.
Bu aptal değil. Ananı Ben.
Yok abi. Ben demeyeyim abi. Ben demeyeyim abi.
Rolü restleyelim dayı, olmaz böyle.
Şey desene oğlum.
Reis rolü clearlayalım, başta alalım ya.
Clear ya clear.
Yok abi ben bana repliğimi söyle abi.
Clear, clear, rol olmadı öyle.
Bana repliğimi söyler misin abi?
Clear, rol, clear. Rolü clearlayalım ya.
Ananın amında mı diyeyim abi? Araba yolun başında.
Tamam rolü clearladım.
Ha.
Ya reis o rolü yapmıyoruz. Rolü clear. Aynen masayı bir temizle be.
En baştan reis, en baştan.
Karışır mahalle karışır işler.
Ban.
Kazası belası 10 sene.
Tevfik.
Rolü clearla.
El kadar çocuklar eroine düşer.
Bak şimdi.
Çekmedeki
Orospu çocuğu sen kanka şey bilmiyorsunuz mu ya?
Aynen reis, aynen.
Ya gel gel la.
Abi şöyle biz arkadaşlarla konuştuk. Boş ranzalarda yatabilir miyiz?
Bir de sana yer mi bende lan yarram.
Soner sensin değil mi?
Evet.
Mesut oğlum o.
Ay amına koyayım.
Mesut sensin değil mi?
Ya sikeceğim.
Beyler rol clear, bu rol olmadı. Bu rolü clearlayalım.
Lan bana soner dediniz amına koyacağım.
Tamam clearlı clearlı devam.
Devam tamam devam.
Clearlandı.
Abi biz arkadaşlarla konuştuk. Şöyle boş ranzalarda yatabilir miyiz?
Bir de size yer mi ben düşeceğiz lan yarram.
Mesut sensin değil mi baba?
Ben kardeş.
Evet. <laughs> Ay amına.
Bu arkadaş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma. Soner. Baba istediğiniz yerde tutabilirsiniz kafanıza göre.
Hayırdır amına koyayım.
Eyvallah. Sen sen ol, abilerin konuşurken lafa dalma. At yarra.
Amına oğlumun topu.
Aa.
Dürüm artı kız, dürüm kız. Dürüm artı kız, dürüm kız. Okul git, ayna, gömlek. Kız.